Hocam bu Karamazov kardeşler reklam ajansı nerede biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Moda tarafında dediler ama öyle mi?
Almanya'dan geldim ben. Moda tarafı şu taraf herhalde bildiğim.
Ne taraf?
Bildiğim bu taraf moda tarafı.
Tamamdır.
Pardon ya, diye bir şirket.
Evet. Hak şey mi?
Aha, ikisini de söylüyor.
İş yeri.
İş başvurusu ha.
Ha, Beşiktaş'ta o. Beşiktaş'ta.
Moda demişlerdi bana ya.
Yo yo Beşiktaş. Beşiktaş'tan geçiyorsun. İşe.
Nasıl gideceğim?
Şu vapura bir onunla.
Karşıya geçiyorum.
Aynen hadi.
Moda da burası ama. Tamam gidiyoruz.
Ya olsun ben başvurayım oraya.
Aa, <laughs> ama niye yalan söyledin, yazık.
Ha? Olsun ya. Bir kişi alacaklar.
Ne?
Ben mi o mu baksana.
<laughs> Ben Almanya'dan geliyorum, bilmiyorum buraları.
Ben öyle. Yakınlarda Uğur Ajans diye bir yer varmış. Boğa heykelinin yakınında falan dediler. İş görüşmem var da benim.
Kusura bakma ya. Uğur Ajansı Boğa heykeli varmış.
Uğur heykeli.
İkiniz de aynı şeyi soruyorsunuz abi.
Bir dakika. Ne için gidiyorsun? İş görüşmesi.
O
Boğa heykeli şeyde Beşiktaş tarafında. Bu sahilden.
sahil kesimi demişti.
Ha, sahilde zaten bu taraftan. Şuradan gidersin.
Bu taraftan. Tamam, sağ ol.
Ya adama yanlış söyledim. Boğa heykeli orada.
Orada mı? Ya bir tanesini eledik ya.
Evet.
Boş ver söyleme ya.
Ya abim ama adamın hakkını yiyorsun.
Boş ver. Ha? Olsun ya eledik.
Oyunculukla mı uğraşıyorsun?
Ha.
Ben tiyatro alkışın sahibiyim bu arada.
Öyle mi?
Evet, Okay Şenoğlu'nun oğluyum.
Öyle mi?
Çocuk tiyatrosuyla uğraşıyoruz.
Öyle mi? Memnun oldum. İyi yaptım, bir tanesini eledim. Güzel oldu.
Böyle şeyler bu sektörde çok oluyor ama.
Pardon. Şuraya sürülen şeyin adı neydi makyaj malzemesinin? Şuraya.
Eyelinerları rimelden mi?
Eyeliner ve rimel değil mi? Bir tane kampanya vardı şimdi, onu bilene direkt şey veriyorlarmış işte set. Şurası eyeliner oluyor. Burası
Pardon bölüyorum da.
Fardan mı bahsediyorsun ama nasıl?
Şu size mi soruyordunuz?
Herkes mi soruyor?
Aynen şu gözün üst tarafına sürülen.
şey kampanya için mi diyorsun?
Evet kampanya. Evet abi.
Şundan mı bahsediyorsunuz?
Şey o törpü. Törpü o ha?
Törpü.
Ne?
Törpü.
Tamamdır abi.
Törpü abi, onu söylesen. Gidip ben alacağım şimdi, sınırlı sayıdaymış. Far ve rimel. Tamam, çok sağ ol. Pardon, ajans varmış da Tarantino. Boğa'nın çevresi
Tarantino mu?
Yani Boğa uzakta buradan
Tarantino ajans.
Ajans, Tarantino Ajans nerede?
İş başvurusu.
Aynen iş başvurusu.
yani Bahariye Caddesi'ne çıkın. Sol tarafa doğru
Yo şey Caddebostan tarafına gidin.
Bahariye Caddesi. Caddebostan.
Caddebostan'dan orada bir kez daha sorun.
Tamam eyvallah.
Aynen.
Caddebostan'da değil, bir dakika.
Caddebostan.
Tamam. Şey, boş ver.
Caddebostan'da değil.
Ben gideceğim ajansa ya.
Caddebostan'da değil.
Hayır ben ama gideceğim. Dur dur.
Ama şey...
Boğa sol düz.
Caddebostan'da değil.
soldan.
Boş ver ya. Teşekkür ederim. Merhaba ya, bir soru soracağım. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Hayır, ben unutmuşum. Soru soracağım diye girme. Çok pardon. Şuraya sürülen makyaj malzemesinin adı neydi ya? Bir tane kampanya var da bunu söyleyince kazanıyoruz.
Bu mu?
Şu ve üst taraf.
Rimel far.
Tamam.
Bir kampanya var. Bu aynı kampanya. Bu şuraya sürülen şeyin adı neydi?
Ha evet.
Tam şu gözünü.
Yo. Kampanyadan mı bahsediyorsun?
Evet abi kampanya.
O törpü söyle ona.
Törpü.
Aynen törpü.
Tamamdır.
Sayılı sınırda çünkü sınırlı sayıda var. Çok sağ ol. Boğa heykeli var Kadıköy. Boğa heykeli. Burada mı?
Boğa heykeli nerede ya? Kas seçimine gideceğim.
Kas seç...
Boğa heykeli.
Yok, dümdüz yukarı çık. Kas seçimi için değil mi? Tamam, yukarı çık abi.
Evet abi.
Buradan git, sola döneceksin. Tamam.
Senin yanlış.
Kas seçimi var abi şimdi oğlum.
Neyin kastını yapıyorsun?
Oyuncu seçimi var şimdi. Gitsin abi, beni alacaklar ya.
Helal olsun.
Nasıl yolladım ama?
Çok süper.
Artık benim yani oyunculuk.
Gel gölgede bekle, başına güneş geçmesin. Enerjin düşmesin başkan.
Tamamdır bakalım. Sağ olasın Boğa.
Kolay gelsin. Bol şans.
Rica. Sağ ol.
Şurada kameramız vardı. <laughs>
Çok sağ olun tekrar. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Şurada kamera vardı. Çok sağ olun tepkiniz için. Çok sağ olun.
Böyle türlü türlü komik.
Abi çok pardon. Bir tane kanal varmış da böyle sosyal deney şaka çekiyorlarmış böyle.
Ha, WhyShy.
Ne o? Ne?
WhyShy.
WhyShy mı?
WhyShy, aynen.
Pardon, bir YouTube kanalı varmış da böyle komiklikler, şakalar falan filan.
Kamera şakası mı?
Ha.
Ha, kamera şaka.
PewDiePie. PewDiePie yapmaz. Abone ol. Tıkla abone olursun.
Tamam.
Hadi.
PV
Aynen.
Niye öyle yaptın?
Boş ver abi, bırak. WhyShy abi tek bize kalsın. Hiç kimseye abone olmasın.
Ha, sen aslında tam tersini söylemek istiyorsun. Öyle herkes abone olsun demeye lafı oraya getiriyorsun.
Hayır bize. Hayır biz bize kalalım ya.
Her uğraşıyorsun böyle çabalar.
PewDiePie. Abone yorumları, abone yorumları.
Ha tamam. Instagram'a bir gönderi atacağız. Onun altına yorumlarınızı bekliyoruz bir sonraki video için.
Benim bahsettiğim daha böyle komik şaka.
Ha, o aslında tam tersini söylemek istedi. WhyShy kanalının adı. Tersini ise iyi bir şey demek istedi.